Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Facebook üzerinden bir oyun oynayacağız. İsmi Kapitalizm. Oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar. Oyun güzel bir oyun. Size başta otuz bin lira sermaye veriyorlar arkadaşlar. Bu otuz bin lirayla bir iş kuruyorsunuz. üç bölüm olacak. Devamını siz halledeceksiniz arkadaşlar. Ee, hemen dükkanlarınız diyorsunuz. otuz bininiz var çünkü. Yeni bir dükkan kuracaksınız arkadaşlar. Benim size önerim İstanbul'da kurmanız. Çünkü nüfusu en fazla İstanbul'da var. Bakalım İstanbul'da nerede? İstanbul, İstanbul. Burada. İstanbul'da kuracağız arkadaşlar. Ve yeniyseniz e, en iyisi tekel bayi. Tabi ondan sonra market. E, küçüğe paramız yetiyor. Kuralım. Hemen dükkanlarımıza ulaşalım. Dükkan yönetimi diyoruz arkadaşlar. Burada e, bir arkadaşınıza iş ilanı göndererek daha hızlı satılmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar, satıcı bularak. Satış, satın almak için tıklayalım. Şarap yavaş ve çok fazla para ediyor. Oyun dünyamız bir arkadaşlar. Size yemin ediyorum olay çıkacak. Süper olacak. Şarap üreteceğiz arkadaşlar. Aa pardon, kendimi asıl hesabımda sanmışım. yüz elli şişe, aa doğru almışım lan. yüz on beş tekrar da o kadar para etmez ama ne kadar paramız kaldığını şöyle yenileyerek öğrenelim. Oyun Facebook tabanlı olduğu için biraz böyle. Ee, bin lira kalsın, size bir şey göstereceğim. Satışınızı yükseltmek için e, burada nerede olacaktı, bir dakika. Ha, evet. Seminerler sayfasına gidip pazarlama eğitimi alarak dükkanlarınızın satışını arttırabilirsiniz. Şu kısımda yazıyor. Tıklayalım seminerler kısmına veya üstten. Pazarlama semineri. Bir tanesini almak için yedi bin beş yüze ihtiyacınız var ama şu an bir buçuğumuz var, alamayacağım. Aslında paramızın tamamını şarap alırsak iyi olur. O oyun dünyanız üçte ise daha e, fazla kaliteye daha az fiyatlı. Mesela kırk üç liraya seksen altı kalite satıyorlar arkadaşlar dünya üçte. İşte bu alınır arkadaşlar. yüz yirmi tane alınır bundan. Yemin ediyorum.
Aa, niye hesaplamıyorum ki? Hesap makinesi hemen burada. bir yedi yüz elli bölü yirmi altı altmış beş. Çünkü bin yedi yüz elli değil. bin yedi yüz elliymiş, neyse. Biraz kalsın. E, fiyatı kesinlikle sonuna kadar arttırıyorsun. Sonuna kadar. Bunun için e, size başka bir videoda göstereceğim. Başka zaman gösterebileceğim. Şu programı kullanacağız. Bakın on iki kişi almışlar. Biz fiyatı şimdi fullleyseydik. Evet. Bu program bizim yerimize tıklayacak arkadaşlar. Bu arttır kısmına. Biz durmadan tıklamayacağız. Aa, değişmiş lan. Niye böyle oldu ya? Neyse biz tıklayalım arkadaşlar. Fiyatın sonuna kadar yükseltiyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar. Ben taktım yalnız ona ya. Heh, evet böyle çıkacaktı. Ee, şu tuşa basarak nereye tıklayacağınızı göstereceksiniz. Ve kaç tane tıklayacağınızı. Benim tavsiyem iki yüzle başlayın. Çünkü tıklama bitene kadar siz mouse'u oynatamayacaksınız. Evet, böylece fiyatı fullleyecek. Tabi yanlışlıkla bir şey olabilir arkadaşlar. Nasıl bir şey olabilir? Ee, durmadan çift tıkladığı zaman, e, bir yandaki sekmeye gidebiliyor. Yanda sekme varsa, yoksa sıkıntı yok. Bu da çok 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 nadir olur. Evet, şimdi duracak muhtemelen. iki yüz tıklamayı bitirdi yan. Aslında iki yüz tıklama değil. Garip bir şey. Ben de çözemedim. iki yüz tıklama olamaz zaten. Sonuna kadar arttırıyoruz. Zaten satış yapıyor. Yani bilgisayar satın aldığı için hiçbir şeye bakmıyorlar. Ee, siz kendiniz sıralamanızı buradan görebilirsiniz. Sıralamadaki yerinizi. Evet arkadaşlar, benim artık e, belleği açtı video. Onun için mouse gözükmüyor. Bu sıkıntı. Onun için artık videoyu bitirelim diyorum. Hem zaten hani böyle yaptığınız zaman oyunu kapatıp bekleyeceksiniz. Ama size birkaç ekranı göstereyim. Bahçe, e, mesela tütün bahçesi açabilirsiniz arkadaşlar. E, sonra da e, fa-, e, sigara fabrikası açıp kağıdı başkasından alıp e, yapabilirsiniz.
Ee, tabi bunlar ilerleyen, ilerleyen zamanlar çiftlikler yine et satarsanız fabrika, e, ne üreteceğinize bağlı fabrika. Maden, maden için ilk önce arazi almanız lazım. Arazideki madeni sömürdükten sonra başka bir arazi almanız gerekiyor. O arazi boşa çıkıyor. Yine burada karizmatikler, yani en iyiler, ustalar falan. Tabi yıldız da satın alabilirsiniz. Yıldız ne işe yarıyor? Otomatik satın alma talimatı veriyor. Şarap miktarı yirmi beşe düştüğü an, e, en fazla, e, dünya, e, üçüncü dünyadaysanız arkadaşlar, oyun dünyası üçteyseniz şey yapın, burayı kaç yapın? altmış yapın. Ama bu dünyadaysanız yetmiş yapın. Kaç şişe alsınlar? Fazla paramız olmayacak bunları sattıklarında, hemen hesaplayalım. yüz yetmiş beş çarpı yüz elli iki yirmi altı bin olacak. Bunu böl yetmişe üç yüz seksen tane, ama biz düz fiyat iki yüz yazacağız. Sonuçta her yirmi beşe düştüğünde bunu alacak. Minimum kalitede arkadaşlar altmış beş veya yetmiş olsun. altmış beş olsun. Bu dünyada fazla bulunmuyor bu şarap. Bu on beş gün idare edecek. Bizim sadece bir yıldızımızı aldı. Şimdi kendisi satın alacak. E, çünkü ben her zaman buraya gidip, e, bunu satın almayacağım. Çünkü ikinci bölümde bir sürü paramız olarak geri dönmem gerekiyor. Sıkıntı olacak. Cidden oyun dünyası gibi olmamız bizim bir sürü işimize yarayacak. Hani kendi açımdan da işime yarayacak. Çünkü sonuçta nasıl diyeyim size? Ya anlatamayacağım gibi. Oyun dünyası üçte şarap işine giremezsiniz. Çünkü bir sürü iş yapan var. Evet arkadaşlar, Kapitalizm iki oynadık sizlerle Facebook'tan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.